NoorCM'den herkese merhabalar. Kritik faiz kararları sonrasında borsada rally devam edecek mi? Bunu konuşacağız. Aslına bakarsak dün akşam FED vardı. FED faizi sabit bıraktı ancak varlık alımlarında azaltım hızını arttırdıklarını açıkladılar ve Mart'ta bu işe nokta koyacaklarını söylediler. Genel olarak beklentiler de 2022 yılı içerisinde 3 tane faiz artışı yönünde, yani Fed için 2022 yılı faiz artışlarının başlayabileceği bir yıl olabilir. Bunun yanında sürpriz bir şekilde İngiltere'den bir faiz arttırımı geldi. İlk büyük ekonomiler arasında en azından ilk olarak faiz artışına giden ülke olmuş oldu. ECB kararı vardı. ECB de aslında faizi sabit bıraktı ve varlık alımlarındaki azaltımı onlar da Fed'e paralel olarak Mart ayında noktalayacaklarını açıkladılar. Genel olarak görünüm ve piyasalar bu açıklamaları pozitif algılamış oldu. Aslına bakarsak dün Powell'ın açıklamaları sonrası, özellikle karardan yarım saat sonra Powell'ın yaptığı toplantıda söylemleri doğrultusunda aslında piyasalar bir miktar olumlu algıladı ve enflasyona karşı, yani enflasyonun baskılanacağı önümüzdeki dönemde büyümenin desteklenebileceği beklentileriyle piyasalar pozitif algıladı ve Amerikan endekslerinde %2'ye varan yükselişler yaşandığını görmüş olduk. Bugün TCMB faiz kararı vardı. Burada da 100 baz puanlık bir faiz indirimi yaşandı ve politika faizi %14'e çekilmiş oldu. Aslına bakarsak Borsa İstanbul'da da devam eden enflasyon rallisi hızlandı ve ivme kazanmış oldu. Aslına bakarsak bugün de %3.60'lık bir artış var. Arda arda 3-4 gündür %2'nin üzerinde artışlar yaşıyorduk. Dün bir miktar yatay bir piyasa vardı. Ancak bugün tekrardan yön yukarıya dönmüş oldu. Aslına bakarsak <clears throat> ilk etapta borsaya baktığımızda yükselişi bist 30 hisselerinin sürdürdüğünü, yani ana tahtaların sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Hemen yükselenler düşenler tablosuna baktığımızda en çok yükselen bist 30 hisselerinde Sasa'yı ve Şişe'yi görüyoruz. Sonrasında Tekfen, Sahol, TAV Havalimanları, Aselsan oluyor. En az yükselenlerden bahsedecek olursak, çünkü düşen hisse bulunmuyor. Petkim var. Petkim %1.35-1.45 aralığında bir yükseliş sergiliyor. Hacim olarak da baktığımızda Şişe Cam, Garanti, Kardemir, Türk Hava Yolları ve Ereğli en yüksek hacimlerin görüldüğü hisseler ve aynı şekilde Petkim'de en yüksek hacimlerden biri. Aslına bakarsak borsada hala ucuz kalan hisseler var mı diyecek olursak bazı hisselerin diğer hisselere oranla daha ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Mesela Petkim gibi, Petkim'in FK'sını incelediğimizde Petkim kendi tarihsel FK'sına göre oranla da aslında bir miktar ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Şu anda FK'sı 5 oranlarında ve genel tarihsel olarak ortalamasına baktığımızda da yaklaşık olarak 7 FK'ya sahip olduğunu görüyoruz. Yani bir miktar ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Sektöre göre de ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Bunun yanında Kardemir var yine aynı şekilde ve bankacılık hisselerinde bir miktar ucuz kaldığı söylenilebilir dolar bazında. Ancak faiz indirimleri ortamının bankalara genel olarak teoride olumsuz yansıdığı söylenebilir. Ancak şu anda tam tersi gerçekleşiyor. Bu da aslında bir miktar dolar bazında ucuz kaldığından kaynaklı olabilir. Teknik olarak da bakacak olursak aslında zirveleri bulmak yerine fiyatı takip etmek çok daha önemli olabilir. En azından şu anda Fibonacci hesaplamalarına göre bir miktar yukarıda en azından şöyle görebileceğimiz 2482 yani 2500 seviyeleri önemli bir direnç bölgesi olabilir. Fibonacci sayılarından yine elde ettiğimiz bir rakam. Daha yukarıda da aslında 2600 ve sonrasında da 3000 seviyeleri bulunuyor. Bu seviyeleri görür müyüz? Aslında yakından takip etmek gerekiyor. Genel gidişatı da yakından takip etmek gerekiyor. Bilançolar takip edilecek önümüzdeki dönemde. Fakat şu anda kısa vadede bugünkü yükselişle beraber kısa vadede yükseliş hareketinin devam edebileceğini söyleyebiliriz. bist100 için ilk etapta 2200 seviyesi oldukça kritik bir destek görünümüne bürünmüş oldu. Bugünle beraber daha aşağıda ise 2100 seviyesi var. Hemen sonrasında da aslında 1930-1950 aralığında 21 günlük üstü hareketli ortalamanın bulunduğu ortamlara, bölgelere doğru bir geliş yaşanabilir. Fakat şu anki ortamda en azından enflasyon rallisi diye adlandırılan rallide hareketin devam etmesi beklenilebilir diyebiliriz. Fakat geri çekilmelerde temkinli olmakta fayda var. Çünkü hareketler yukarıya sert şekilde gerçekleştiği için aşağı yönde de sert bir şekilde geri çekilmeler yaşanabilir diyebiliriz. Burada aslında sektörel bazda hem de baktığımızda sanayi hisselerinin öne çıktığı bir ortam yaşanıyor. Bunun yanında da bankacılık hisselerinin prim yaptığını görüyoruz. Önümüzdeki dönemde de devam ederse şayet rally bir miktar daha ucuz kalmış hisselerin daha yüksek performans gösterdiği ortam oluşmuş olabilir. Yakından takip etmekte fayda var. Dediğim gibi yukarıda aslında önü açık bir Borsa İstanbul 100 endeksi bulunuyor. Genel olarak da pozitif hareketin devam etmesi bekleniyor. TCMB çünkü <clears throat> özür diliyorum, sınırlı alanın tamamlandığına dair bazı sinyaller gönderdi ve önümüzdeki ilk çeyrekte, yani 2022'nin ilk çeyreğinde piyasaları takip edeceği ve aslına bakarsak piyasanın bir miktar daha faiz indiriminin yaşanmayacağına dair beklentisi oluşmuş durumda. İlk çeyrek özelinde yakından takip etmekte fayda var. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlar yapmayı, hisselerinizi sormayı, çünkü pazartesi günleri sizin sorduğunuz hisselerin teknik görünümlerini yorumluyoruz. Genel olarak yorumluyoruz. Bu açıdan yorumlar yapmayı unutmayalım ve kanala abone olmayı unutmayalım. Herkese bol kazançlar, iyi günler diliyorum.